Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun. Geldiniz. Buyurun. Diyoruz. Ee, sizin de e, bu yönüyle yemek hususunda çok böyle etkin ve etkili olduğunuzu biliyoruz. Aslında sizlerin de böyle desteklerine ihtiyacımız var, fikir ve kanaatlerine ihtiyacımız var. Burası İnegöl Belediyesi'nin meslek edindirme kurslarının bulunduğu binası. Her e, etnik yapıdan insan var. Türkiye'nin bütün özeti İnegöl'de, Balkan ve Kafkas coğrafyası da ayrıca burada var. Biz de dedik ki ya biz neyi ön plana çıkarabiliriz? Gastronomi. Yani evet, giyim kültürü de var, folkloru var, insanların yaşamı, geleneği, göreneği ama mutfak e, insanlarda bir etki bırakıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz İnegöl mutfağını oluşturmak istiyoruz dedik. Bütün köylerimizi tarıyoruz. İşte şuralarda göreceksiniz elli yıllık mayalar tedarik ettiler.
Oo, ekşi mayalar süper.
Ekşi mayalar. Tamamen doğal ürünler oluşturma gayretimiz var ve İnegöl'ün kendi zenginliğini tüm dünyaya duyuralım istiyoruz.
Süper.
Burada da bu arada bir işte Antep'tir, Hatay'dır bunları da inceliyoruz, bakıyoruz.
Gerçekten çok güzel. Değerlerimize böyle sahip çıkmak.
Onlar nasıl yapmış, ne yapmış. Hani ismi ön plana çıkmış olan mutfak kültürlerini de.
Evet. Tabii.
Tabii şöyle bir şey de ifade edeyim. İnegöl beş bin yıllık bir geçmişe sahip. Yani burada medeniyetler yaşamış. Bizlerden önce insanlar yaşamış. Böyle bir güçlü bir e, geçmişi var İnegöl'ün.
Evet, bunlar İnegöl, İnegöl'ün köylerinde yapılan yemekler. Tabii çekmemizden alıyoruz.
Evet, bunları da çekelim biz de.
Evet. Şurada şu, şunu şöyle ifade edeyim. Fatih Sultan Mehmet Han'ın özellikle çok sevdiği yemeği. İsmini sen söyle. Sen Mutancana.
Mutancalı.
İçerisinde kuru kayısı, kuru erik, arpacık, soğan. Hanım da bakıyor bana.
Kitabımda var. Geçen Ramazan mevsimi.
<laughs>
Evet, ben kitabını da biliyorum.
Baktınız.
Evet, bak, bak.
Sağ olun, biz de iyiyiz, olsun. Hayırlı haftalar olsun. Burada hemen şeyleri oluşturdunuz.
Evet. İnegöl'ün birbirinden lezzetli yöresel yemeklerini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şu an İnesmek'teyiz. İnanılmaz lezzetli. Geçen benim Ramazan mevsimi kitabımda da bu tarif mevcut. Osmanlı'nın çok meşhur bir yemeği. Çok güzel bir sofra var var yine. İnesmek'teyiz. Ee, İnesmek mutfağını inceliyoruz şimdi. Çok keyifli. Ee, yüzyıllardan beri gelen yöresel yemekleri burada birlikte e, ben de deneyimleyeceğim hem de.
Kabaklı süt helvasının mutlaka duymuşsunuzdur.
Ah, süt helvası.
Evet.
Hem de kabaklı. Ay bu çok güzel, evet.
Kabaklı, evet. Evet.
Bunu çekeceğim. Çok meşhur bir helva. Kabakta inanılmaz güzel olmuş sunumu. Bayıldım.
Cevizli ve sade olmak üzere burada e, üretiyor ve e, köylerimizden toplamış olduğumuz o ekşi mayalarla geçmiş otuz yıllık, elli yıllık mayalardan üretiyorlar. Şurada İnegöl'ün çıtır kabak reçelini görüyorsunuz.
Çıtır kabak.
Evet. Burada da
elli yıllık mayaları göstereceğim size biraz. Değil mi?
evet. Onu da size göstermek istedim. Çünkü İnegöl'e özgü bir menü oluşturma çabamız da var. Her e, halini tekrar e, İnegöl çorbası haline dönüştürelim. Bunları da tescilleyeceğiz inşallah. Bu İnegöl menüsü adı altında.
Çok güzel.
Bir de çocuklara özgü hazırlığımız var. Yine e, şu misket köftelerin e, yine çok meşhur olan salçamız, plaga salçamız var. Bu salçamız e, Avrupa'ya her yıl düzenli olarak ihraç ediliyor. Hollanda'ya özellikle. Ee, inşallah bunları da e, bir işte çocuk menüsü, yetişkin menüsü gibi de e, tescillemek istiyoruz. Yani hani
Annesinin anneannesinden kalma bir maya. Hep çoğalta çoğalta.
Ya.
Hamurdan alıyor hamura, hamurdan alıyor hamura.
elden ele, evet.
İnanılmaz güzel.
Mayalaya mayalaya.
Babaannelerimizden, anneannelerimizden kalma bir tarif. Ee, un, su, yumurtadan İnegöl'ümüze özgüdür.
İnegöl'de değil mi?
İnegöl'de, evet İnegöl'de. İnegöl tepsi mantısı diye geçiyor.
Ben de çok severim ve yaparım da.
Hamurlar aynı.
Çıtır çıtır el açması Balkan böreği.